Otokolik kanalından herkese merhaba. 22 Ocak 2020 tarihinde Otokolik ismiyle açmış olduğum YouTube kanalıma yaklaşık 2 aylık bir süre zarfında arabalarla ilgili videolar yükleyerek sizlerle paylaştım. Sizler de bu videoları izlediniz, beğendiniz ve kanala abone oldunuz. Abone olan bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Abone olmayanların da kanala abone olmalarını tavsiye ediyorum. 1000 aboneye ulaşmış olmamın şerefine arabalarıma küçük birer hediye aldım arkadaşlar. Bu hediyeleri de arabalarıma uygularken bir video çekmek istedim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Umarım izlerken yine keyif alırsınız. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Benim hobi aracım bu arkadaşlar. Yani bu aracıma daha önceden farlarını değiştirdim. Ön farlarını, arka farlarını, sinyallerini. Bakın bu görmüş olduğunuz sinyalleri, farları, bu orta panjuru hep yeniledim arkadaşlar. Siz şu anda yeni halini görüyorsunuz. Evet, değiştirecek olduğum çamurluk sinyali kırık. Bakın bu arka stopları da yenilemiştim. Fakat onunla ilgili video çekmedim. Siz onların değişimine şahit olamadınız. Artık bundan sonraki parça değişimlerine şahit olacaksınız. Az sonra bu çamurluk sinyalini de değiştireceğim. Şimdi aracın üzerinden çıkan farlar bunlar arkadaşlar. Bu da depo markaymış. Mesela bu far ön camı çatlak. Bir de şurasında bir kırığı var. Bundan dolayı düzgün durmuyordu araç üzerinde. Bunu ondan dolayı değiştirdim. Diğer ön fara bakalım. Yani bu da eski ama yani bunun herhangi bir yerinde bir kırığı, çatlağı yok. Fakat daha önceden silikonla işlem yapmışlar bakın. Ayfar marka. Şuradaki plastiği kırık.
Yani farlar kötü durumdaydı. Ondan dolayı değiştirdim. Bu stop. Arka stoplardan bir tanesi. Evet, sol stop. Bakın bunun da rengi soluktu. Ondan dolayı değiştirdim. Sağ stopta herhangi bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Bakın. İkisinin arasındaki renk farkına şöyle göstereyim. Sol stop soluk, sağ stop gayet canlı. Muhtemelen bu sonradan yeni takılmıştı arabaya. Ama bunda herhangi bir kırık dökük vesaire yok. Yani bu sağ arka stop tamamıyla düzgün. Bunun da sadece rengi soluk. Belki cila falan yapılırsa parlayabilir rengi, ondan emin değilim. Bu şekilde işte arkadaşlar. Bunlar da hiç kullanmadığım Apexi marka 5 santimlik spor yaylar. Daha önce bir araç için almıştım. Fakat kullanmak nasip olmadı. İhtiyacı olanlara bunları gönderebilirim arkadaşlar. Ya da videolarımı en çok paylaşım yapanlara hediye olarak verebilirim. Görüşürüz. Bu arabama almış olduğum hediyeler arkadaşlar çamurluk sinyaliydi. Bakın az önce de gördüğünüz gibi çamurluk sinyalleri kırıldı ve eskimişti onlar. Yenilerini aldım. Bu şekilde iki tane. Bunları az sonra araca takacağım. Monte edeceğim. Bir tane de sağ ön yolcu kapısı iç açma kolu aldım arkadaşlar. Bu da arızalıydı. Şöyle göstereyim size. Bakın bu şekilde kırılmıştı. Bunu da değiştirmek istedim. Zaman zaman bu araca alacağım parçaları monte edeceğim ve bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de bu aracın değişimine şahit olacaksınız. Şimdi çamurluk sinyallerini montajına geçebiliriz.
Evet, şimdi bu nasıl çıkıyor arkadaşlar? Bunun iki parçası var, görüyorsunuz. Şunu şöyle çevirerek, evet, bir tık çevirerek arkadaşlar yuvaya oturmasını sağlıyoruz ve tabii şu anda zor oluyor tek elle ama <clears throat> evet arkadaşlar, tek elle çıkarmak zor olduğu için ben videoyu kapattım. Videoyu durdurdum ve söktüm arkadaşlar. Bu şekilde kolay bir şekilde sökülüyor zaten. Şimdi yenisini takayım. Evet, bu şekilde yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Evet, gayet sağlam oldu. Görüyorsunuz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Silikonla buralarını yapıştırmışlar. Daha önceden tabii bunu içeriye kaçırmamaya çalışın. Sizler de sökeceğiniz zaman. Yani bu çamurluk sinyallerini kendiniz bu şekilde kolayca değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu ampulün içeriye kaçmamasına dikkat etmeniz lazım. Evet, bu da oturdu arkadaşlar. Gayet sağlam oldu. Bakalım nasıl olmuş araba.
Evet, eskisine göre gayet güzel oldu bence. Arabayı yenilemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Zaman zaman böyle videolar çekeceğim ve bu arabanın yenilenmesine siz de şahit olacaksınız. Şimdi kapı iç açma kolunu değiştireceğim arkadaşlar. Ama şunu fark ettim. Yeni almış olduğum açma kolu renk olarak farklı. Yani gelen parça siyah renk. Fakat aracın orijinal üzerinde duran kapı açma kolu daha gri renk. Yani buradan şunu anlamış olduk. Parça alırken ya takım halinde alınacak ya da renk seçimini, renk tercihini parça alacağınız yere bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım bunu takabilecek miyim? Evet, bunu da monte etmeyi başardım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an gayet iyi durumda, açılıp kapanıyor. Bir de kapıyı kapatıp deneyelim. Evet, kapı açılıyor arkadaşlar. Evet, bu kapı açma kolunu da sizler kendiniz herhangi bir ustaya ihtiyaç duymadan söküp takabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Şurada bir vidası var. Bu vidayı söktükten sonra kapı açma kolu 4 adet köşelerden 4 adet tırnakla kapı içine oturuyor arkadaşlar. O tırnaklardan çıkardığınız zaman direkt zaten sökülüyor. Bir de bu mandalın burada bir demiri var. Bu demir de yine kapı açılmasını sağlıyor. Görüyorsunuz. Onu da taktığınız zaman gayet güzel bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Evet, çamurluk sinyali montajım ve kapı iç açma kolu montajını tamamladım arkadaşlar. Video bugünlük bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bundan sonra yine bu şekilde aracıma herhangi bir parçasını yenileyeceğim zaman video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoları da sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Hepinize hayırlı sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.